Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet. Birinci ayeti dün son olarak şey yapmıştık. 183. ayetten devam ediyoruz. Şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak: Ey iman edenler! Oruç sizden önce gelip geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Oruçla ilgili ayetler <clears throat> geldi. Oruçla ilgili ayetler 187 dahil kaç ayet olur? 4, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5 ayet oruçtan bahsedecek. Birincisi, önce orucun sadece bize farz kılınmadığını, diğer bütün ümmetlere de, yani semavi din mensuplarına da Allah'ın gönderdiği peygamberler vasıtasıyla orucun farz kılındığını, bunun da korunmak için, yani oruç insana bir sabır verir, insana ibadet hissi verir, insana sürekli Allah'ın murakabası altındaymış gibi bir his verdiğinden dolayı biliyorsunuz oruçlu insan diğer zamanlardaki insanlardan farklı olur. Ve bununla da Allah'ın rızasını kazanma yolunda gayretli olur. Onun için de Cenab-ı Hak umulur ki korunursunuz diyor. Kısaca ikinci 184. ayet, sayılı günlerde olmak üzere oruç farz kılındı. Sizden her kim hasta yahut yolcu olursa tutamadığı günler kadar diğer günlerde kaza eder. İhtiyarlık veya şifa ümidi kalmamış hastalık gibi devamlı mazeret olan, yani ihtiyarlık ya da müzmin bir hastalığa, kronik bir hastalığa sahip, yani geçecek, hastalığın geçeceği yok, sürekli bir hastalığa sahip olan insanlar ise oruç tutmadığı, tutmaya güçleri yetmeyenler bir fakir doyumu kadar fidye gerekir. Fitre yerine fidye, yani fitre gibi, fitre yerine de bir bu ayrı ayrı, fitre gibi fidye verirler 30 Ramazan için, işte 29-30 Ramazan için biliyorsunuz. Onu diyor Cenab-ı Hak. Bununla beraber gönüllü olarak hayır yaparsa bu kendisi için daha hayırlıdır. Yani illa sınırları zorlamadan biraz daha fazlasıyla gönüllü olarak verirse bu tabii ki çok daha iyidir diyor Cenab-ı Hak. Eğer bilirseniz Güçlüğe rağmen oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Yani Cenab-ı Hak burada oruç namazdan farklı. Diyor ki yolculuk halinde tutmayabilirsiniz. Efendim hastalık halinde tutmayabilirsiniz. Ama bunlar eğer çok meşakkatli değilse, bu hastalık çok efendim ileri derecede bir hastalık değilse, basit bir hastalıksa veya yolculuk rahat bir yolculuksa buralarda oruç tutmanız sizin için çok daha iyidir, daha hayırlıdır diyor Cenab-ı Hak. Evet. Bunların üzerinde bunlar fıkhi terimler. Zaten bildiğimiz, her sene yaşadığımız konular üzerinde konuşmamıza gerek de yok Allahu alem. Evet, Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Yani Ramazan ayında oruç tutun diyorum ben size ama onun sebebi de o ayda Kur'an'ın indirilmesidir diyor Cenab-ı Hak. Yani Ramazan'ın fazileti, kıymeti Kur'an'dan geliyor. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler oruç tutsun. Kim o anda hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermenize karşılık Allah'ı tazim etmeniz, şükretmeniz içindir. Şimdi Ramazan ayında Kur'an indi. Şöyle diyelim, Ramazan ayında Kur'an inmeye başladı. Ramazan ayının Kadir gecesinde, 27. gecesinde bir Ramazan ayında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira Nur Dağı'ndayken Alak suresinin ilk 5 ayetiyle Kur'an inmeye başladı. Yoksa Ramazan ayında Kur'an indi veya Kadir gecesinde Kur'an indi dememiz çok doğru olmaz. Kur'an'ın inmeye başlaması. Efendim, oruç tutamadığı günlerde kaza etmesi, tutmaması mubah olan günlerde, biz bunları da sadece tabi bu ayet-i kerimelerden değil, 5, 6, 7, 8 tane çıkarıyoruz. İşte yolcular diyoruz, hastalar diyoruz, efendim emzikli kadınlar diyoruz, daha yeni dünyaya bebek getirmiş kadınlar. Efendime söyleyeyim veya hamileliğinin sonlarına doğru. Tabii bunlar eğer oruç tuttukları takdirde kendilerine, bebeklerine bir zarar geleceği düşünülürse, efendime söyleyeyim, çok aşırı bir Sıcakta ne bileyim demir çelik fabrikasında şurada burada hassas bir yerde hem de çok sıcak bir yerde çalışan işçiler gibi tutamayacak derecede stratejik bir iş yapanlar gibi, efendim çok şiddetli acıkmış, çok şiddetli susamış insanlar gibi, yolcular, hastalar dedik vesaire gibi tutamayanlar daha sonra kaza etmeler etsinler diyor Cenab-ı Hak. Bir de Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bütün bunları saydıktan sonra Allah sizin için kolaylık diler, zorluk istemez. Yani sizin için kullarına zorla bir şey yaptırmak istemez. Zorlarına geldiği, sıkıntıya girecekleri yerde Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri size diyor, sizin kolayınıza gelmesi, sizin kolayca bu işi yapabilmenizi ister. Allah'ı tazim etmeniz, şükretmeniz, bütün bunlarda Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerini yüceltmeniz içindir. Evet, 186. ayet-i kerime. Kullarım sana beni sorduğunda söyle onlara, ben çok yakınım. Cahiliye döneminde Bedevi Araplardan gelen insanlar, dışarıdan gelen insanlar soruyorlarmış Peygamberimize. Ya Resulallah, biz Allah'a dua ediyoruz ama Allah bize çok mu uzak, çok mu bağıralım, yoksa çok fazla mı yakın, sessiz mi dua edelim, nasıl yapalım? Yani bizi duyarsa çok sessizce yapalım, böyle fısıldayarak. Eğer çok uzaktaysa bağırarak yapalım falan diye. Tabi her türlü soruyu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Öyle soruyorlar ki Resulullah bazen soru sorulmasını bile yasak ediyor. Hatta diğer peygamberler duymuş. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak öyle diyor. Sana soru soracaklarını önce gitsinler, fakirleri doyursunlar, sadaka versinler, ondan sonra gelsinler. Yani o kadar her soruyu da sormaya başlamışlar. Bir de soru sorduklarında sorular ciddi sorular mı yoksa öylesine sorular mı? Bunları ayırt etmek için Cenab-ı Hak Peygamberimiz vasıtasıyla böyle bir yöntem falan da getirmiş zamanla. İşte bu sorulardan birisi de bu. Cenab-ı Allah bize uzak mı yakın mı falan diye. Onun için Cenab-ı Hak ayet-i kerimede kullarım sana beni sorduğunda söyle onlara ben çok yakınım. Bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. Yani dua ettiği zaman duasını da mutlaka kabul ederim. Burada kabul ederim duasını demek anında istediği hemen olur manası değil. Duanın kabul olması birçok manalara gelebilir. O halde kullarım da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bularlar. Doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar. Efendim bana inansınlar.
Burada duanın kabul edilmesi dedik. Duanın kabul edilmesi o kulun ne istediği, ne istiyorsa o isteğinin olması olabilir. Efendime söyleyeyim, başından bir belanın gitmesi olabilir. Günahlarının silinmesine vesile olabilir. Efendim ileride gelebilecek, ileride kabul olunacak, ileride gelebilecek bir hayır olabilir. Duanın kabulü ahirete kalabilir vesaire ama o dua mutlaka ve mutlaka değerlendirilir. Yani dua bir manada ibadettir. Mutlaka değerlendirilir. Evet. 187. ayet-i kerime. Tabi farkındaysanız oruçla ilgili ayetlerin arasında geçti bu dua. Duanın da oruçla direkt irtibatlı olduğu, yani o orucun bir parçası olduğu vurgulandı. Öyle anladık biz konuyu. Ve devam ediyor oruçla ilgili ayet-i kerimeler. 187. ayet-i kerime. Oruç gecesinde kadınlara yaklaşmak size helal kılındı. Onlar sizin için birer elbise, siz de onlar için birer elbisesiniz. Allah sizin kendinize kötülük ettiğinizi bildi ve tövbenizi kabul edip sizi bağışladı. Artık Ramazan gecelerinde onlara yaklaşın ve Allah'ın sizin için takdir ettiklerini isteyin. Sabahın beyaz ipliği, aydınlığı, siyah ipliğinden yani karanlığından ayırt edilinceye kadar yiyin, için, sonra akşama kadar orucu tamamlayın. Mescitlerde ibadete çekilmiş olduğunuz zamanlarda kadınlarla birleşmeyin. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Sakın bu sınırlara yaklaşmayın. İşte böylece Allah ayetlerini insanlara açıklar. Umulur ki korunurlar. Umulur ki korunurlardan ayetin uzunca bir ayet-i kerime en sonundan başlayarak umulur ki korunurlar demin ilk başta okuduğumuz oruçla ilgili ayet-i kerimelerinde sonlarında vardı ki oruç gerçekten tuttuğumuz oruç. Hani bizi inne salate tenha anil fahşai vel münkeri, namaz insanı kötülüklerden alıkoyar dediğimiz gibi burada da oruç insanı kötülüklerden korur. Korunurlardan hareketle gerçekten samimi bir şekilde şartlarına uygun bir şekilde tuttuğumuz oruç. Bu ayet-i kerimeyi şöyle bir tahlil edecek olursak, oruç gecesinde kadınlarınıza yaklaşmanız size helal kılındı diyor. Bu şundan hareketle Cenab-ı Hak bize bildiriyor. İslam'ın ilk yıllarında Oruçlu insanlar iftar yemeklerini yerlermiş. Ondan sonra yatsıya kadar işte yemekle içmekle, zaten arası kısa biliyorsunuz. Namaz kıldı, işte bir yemeğini yedi, işte ne içi, bir şey içiyorsa içti. Yatsı namazını kıldı ve ondan sonra da oruca başlamış olur diye düşünürlermiş ve oruca başlarlarmış. Tabii bu Ramazan boyu bir ay boyu devam ediyor. Ramazan rahat günlere falan da geldiğinde böyle kadınlara yaklaşmak, kadınlarla, hanımlarıyla cinsi münasebette bulunmayı onlar orucun adabına ters, yani böyle bir şey yapılmaması gerekir diye düşünürlermiş. Ama işlerinden bazıları da yaparmış bu işi ve onun için de vicdan azabı çekerlermiş. Ya biz yapılmaması gerekiyor, biz bunu yapıyoruz falan diye. Oruçta bir tek yemek bir de yemek yerlermişti. Akşam yemeğiyle akşamla yatsı arasını yedilerse bir daha yemezler. Dolayısıyla zor günlerde de perişan olurlarmış falan. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri onların bu durumunu herkesten, her şeyden iyi bildiği, elâ ya'lem men halak, Yaradan bilmez mi? Yaradan bildiği için onlara böyle bir kolaylık getiriyor. Diyor ki sizin için iftar ve sahur arası yemek yemeniz, içmeniz, efendime söyleyeyim diğer konular hepsi serbesttir. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bunlar için kendinizi sıkıntıya sokmayın. Ne zamana kadar? Siyah iplik beyaz iplikten ayrılıncaya kadar. Yani o günün şartlarında Cenab-ı Hak o insanların anlayabileceği en güzel ifadeyi kullanıyor. Ama daha sonra efendim ilim, teknik, teknoloji ilerlemiştir. Artık beyaz iplik siyah ipliğe bakılmadan ne yapılır? İlim adamlarımızın koyduğu ölçülerde saatler bilmem nelerle bu iş çözülmüştür. Takvimlerle bu iş çözülmüştür. Ve mescitlere ibadet için, mescitlere ibadete çekilmiş olduğunuzda kadınlara yaklaşmayın diyor. Demin serbestiyeti söyledi, insanlara bir rahatlık verdi. Ancak itikafa çekildiğinizde, biliyorsunuz Ramazan'ın son 10 günü <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kuvvetli sünnetleridir. Ve her beldede de uygulanması gerekir. Bizim camimizde de elhamdülillah uygulanıyor kardeşimiz tarafından. O sünneti kifaye ediyor kardeşimiz. Dolayısıyla hepimiz o manada sorumlu olurduk. Efendim böyle durumlarda kadınlarla yani hanımıyla cinsi münasebette bulunmak itikafı bozar. İtikafın şartlarından biri de son 10 günde kesinlikle kadınlara yaklaşmamaktır. Bunu da Cenab-ı Hak ayrıca bize bildiriyor. Evet, bu serbesttir Ramazan ayında, Ramazan gecelerinde ama burada da yasak ifadesini bunu da hatırlayın, bunu da bilin manasında bize bildiriyor. Efendim.
188. ayet-i kerime. Mallarınızı aranızda haksızlıkla, haksız sebeplerle yemeyin. Kendiniz için bilip dururken insanlara mallarından bir kısmı haram yollardan yemeniz için o malları hakimlere, idarecilere veya mahkeme hakimlerine vermeyin. Paralarınızı, aralarınızda yediğiniz mallarınızı hakimlere ya da idarecilere vermek demek, rüşvet demektir, değil mi? Bizim bugünün ifadesiyle rüşvet demek. Yani işiniz olsun diye, maalesef günümüzün en büyük hastalığı, işimiz olsun diye veya karşı taraf mahkum olsun diye biz efendim öne çıkalım, bizim davamız haklı olsun ve haklı bir şekilde bizim davamız kazansın, haklı olsun değil, haklı bir şekilde bir davaya hükmedilmesin, bizim lehimize karar verilsin, karşı tarafın aleyhine karar verilsin diye insana verilen haksız paradır, haksız kazanç. Bunun adı haksız kazançtır ve bunun adı bugünün ifadesiyle rüşvettir, dalaveredir, arkadan film çevirmedir tabiri caizse. Bunların hepsi Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri 188. ayet-i kerimede yasaklamıştır. Ve dolayısıyla insana yakışmayan, Müslümana yakışmayan ve insanların yanlı efendim hüküm vermesine neden olan, dolayısıyla hakkın, adaletin tesis etmemesi noktasında yanlış kanaate, yanlış karara sebep olan haram yollardır. Cenab-ı Hak bunu şiddetli bir şekilde yasaklıyor. 189. ayet-i kerime. Sana hilal şeklinde doğan ayları sorarlar. Ay, hilal, gökyüzünde hilal şeklinde doğan ayları sana soruyorlar. De ki onlar, insanlar ve özellikle hac için vakit ölçüleridir. Evet, önce buraya kadar hilali soruyorlar. Yani demişler ki işte demin söylediğimiz gibi her türlü soruyu soruyorlar Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Hilali sormuşlar. Demişler bu hilal nedir ya Resulallah? Niye işte bakıyorsunuz çok ince bir şekilde şey yapıyor. Ondan sonra çoğalıyor çoğalıyor hilal gibi oluyor. Ondan sonra dolmaya başlıyor. Tam dolunay oluyor falan. İlk dördün, son dördün şu oluyor bu. Yani göydeki hareketleri niye böyle falan deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlar sizin için birer ibadet ölçüleridir. Özellikle hac mevsiminde hac günlerinin belirlenmesi, Ramazan orucunun belirlenmesi değil mi?
Dolayısıyla hem de biz kameri takvim kullanmamız nedeniyle her sene haccın, her sene Ramazan'ın 10 gün önce gelmesi vesaire bizim ibadet hayatımızda çok önemli ölçülerdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla, diliyle de Cenab-ı Hak bunu bildiriyor. Tabi Peygamberimiz de bilmez bu işleri. Peygamberimize de kim öğretir? Cenab-ı Hak işte bu vahiy yoluyla bildirir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ashab-ı kirama bunları bildiriyordu. Evet. Ayet-i kerimenin devamında başka bir farklı bir konu gibi iyi davranış asla evlere arkalarından gelip girmeniz değildir. Lakin iyi davranış korunan ve ölçülü giden kimsenin davranışıdır. Evlere kapılarından girin. Allah'tan korkun, umulur ki kurtuluşa eresiniz. Yine o dönemde insanlar umre için veya hac için ihrama girip evlerinden çıktıklarında kafile hazır değil, bir işleri oldu, bir şey unuttular veya orada biraz beklenilmesi gerekiyor, artık evlerine giremezlermiş. Bunu ayıp ve günah sayarlarmış. İhramlı adam evinden çıktıysa hac niyetiyle veya umre niyetiyle artık evine giremez. Ne zamana kadar? Umresini, haccını yapıp gelecek, ondan sonra girecek. Ama dedik ki işte kafile hazır değil. Adam ihramlı giydi çıktı, daha yarın gideceğiz diye verdiler. Ne bileyim şu oldu bu oldu. Diğerler hazırlanıncaya kadar sahibi adam bir şey unuttu. Bir şey yapması gerekiyor. Hacetini yapması bilmem ne. Yok, giremez. Ya ne yapacak? O zaman ya pencereden girecek, yani kapıdan girmesi doğru olmaz. Pencereden girecek veya evinin bir tarafını delip girerlermiş. Bunun da doğru olmadığı, bunun da insanlara bir manada bir zorluk, bir eziyet olduğundan dolayı Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri diyor ki evlerinize girerken kapılarından girin. Ve ihramlı olduğunuz zaman da evinize girmenizde bir sakınca yoktur. Sakın pencereden girmek, efendime söyleyeyim, evin bir tarafını girmek, bu iyilik. Bunu da iyi sayarlarmış yani. İyi yaptık işte bak ya, edebe aykırı davranmadık falan diye. Böyle bir iyilik olmaz diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Ve bugünün son ayet-i kerimesi 190. ayet-i kerime. Size karşı savaş açanlara siz de Allah yolunda savaş açın. Sakın aşırı gitmeyin çünkü Allah aşırıları sevmez. Burada savaşla ilgili ayet-i kerime, bugüne kadar Müslümanlara savaş izni verilmemişti. Müslümanlar çeşitli sıkıntılara, çeşitli eziyetlere, çeşitli işkencelere, çeşitli zulümlere maruz kalmışlardı. İzin verilmemişti. Bu an itibariyle izin verildi. Ve o ayet-i kerimeler, bu konudaki ayet-i kerimeler devam edecek. İnşallah gerekli ve geniş açıklamayı yarından itibaren yapmaya başlayalım. Lillahi Teala'l-Fatiha.